Aramıyor işte. Aramayacak da. Tabii yani kollarını açıp beni gelinleri olarak kabul edecek değillerdi ya. Olmayacak bu iş galiba. Ama ben demiştim beni kabul etmezler diye. Ben söylemiştim. Onlar gelinleri olarak Meltem'i istiyorlar, beni kabul etmezler demiştim. Of Tarık, of! Niye dinlemedin ki beni?
Tarık. Geç bakayım sen şöyle. Şurada oturalım da konuşalım biraz, geç.
Hala ne konuşacağız artık daha ya? Ne konuşacağız? Of! Sözde Sıla'yı eve getirip herkese hayatımda sadece Sıla olduğunu anlatacaktım. Kız bir hevesle hazırlandı. Heyecanla beni bekliyordu. Ne yapacağım ben şimdi? Ne diyeceğim ona?
Ben de tam onu söylüyorum işte. Cengiz dediğim dedik. Sen Sıla'dan ben vazgeçmem diyorsun. Peki ne olacak Tarık? Ha, ne olacak? İşler giderek içinden çıkılmaz bir hal alacak.
Hala, ben ne dersem diyeyim, babam yine Meltem'e inanıyor. Artık benim yapacak bir şeyim kalmadı.
Olmaz. Babanı hiçe sayamazsın sakın.
Hala, ben bugüne kadar babama saygıda kusur etmedim. Ama artık sevdiğim kadınla mutlu bir hayat sürmek istiyorum.
Tamam. Şuraya geç otur bakayım sen. Ondan sonra bir hal çaresi bulacağız. Geç.
Babam benim ne kadar kararlı olduğumu görürse işte o zaman Sıla'yla birlikte olmama razı gelecektir sonunda. Ama mesele bu değil ki. Babam Meltem'i melek, Sıla'yı şeytan gibi görüyor. Sıla ağzıyla kuş tutsa da değiştiremeyecek bu gerçeği. Ben istiyorum ki Sıla'nın ne kadar harika bir kız olduğunu görüp tanısın. Onu sevsin istiyorum.
Bırak şimdi bunları. Bunlar sonraki işler. Şimdi önemli olan başka bir mesele var. Sıla bu akşam burada olanları öğrenirse ne olacak? Çok üzülecek. Çok.
Haklısın hala. Çok üzülecek. Yıkılacak resmen. Ama bunu da bir şekilde söylemem lazım ona. Of. Ne yapacağım ben? Bir şeyler yapmam lazım. Sıla'ya moral olsun, yüzü gülsün. Hem de şu ortalık biraz sakinleşsin. Ne yapacağım ben?
Nasıl bir şey? Tatil falan gibi bir şey mi?
Tatil? Tabii ya. Sen çok yaşa hala. Baş başa bir tatil ikimize de çok iyi gelir.
Tarık nereye?
Bu güzel haberi Sıla'ya vermeye.
Ah aşk. Sen nelere kadirsin.